Hisselab kanalından herkese iyi akşamlar, iyi pazarlar dilerim. Kanalımda daha önce de paylaştığım gibi 3. çeyrek bilançolar açıklandığı sürece yapacağım bir uygulama var. Haftalık olarak seçeceğim. Bilançolarını değerli bulduğum bazı firmaların mali verilerini paylaşmaya çalışıyorum. Bu hafta için iki tane şirket belirledim. Bunlara ilişkin videoyu da ancak çekebiliyorum. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup beğen butonuna basarsanız sevinirim. Daha çok kişiye ulaşmak için yardım etmiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi seçtiğim iki firmanın mali verilerini bir okuyalım. İlk olarak GV Enerji Mühendislik Ticaret Sanayi firmasına bir bakacağız. Burada bir yıllık mali hareket, yani bir yıllık BIST hareketlerine baktığımızda 20-22 TL bandından başladığını görüyoruz. Şu anda 26 TL bandına kadar yükseldiğini görüyoruz. Yani çok arada uçurum bir fark yok. Yani çok az bir hareket etmiş bir yıllık zaman zarfında. Arada dipleri görmüş, biraz yükselmiş ama bizim için önemli olan bir yıl önceki fiyat ve şu anki fiyat. Şimdi bakalım bilançoda bu hareketleri görebilecek miyiz? Öncelikle bir karlılığına bakacağım. Dönem net karına baktığımızda bir yıl öncesinde, yani 2024'ün 9. ayında 638 milyon gözüküyor. Şu anda 1.56 milyara çıkmış. Yani BIST'teki fiyatına göre karlılığında daha yüksek bir artış var oransal olarak. Bu da BIST'teki fiyatın bir miktar ucuz kaldığını yorumlatır bana. Onun dışında ikinci parametre olarak BIST'te kısa süreli hareketler yaptığımız için bir yıllık ben şirketlerin borç ödeme kapasitelerini mutlaka kontrol ediyorum. Burada dönem varlığına bakıyoruz. 12.94 milyarlık bir dönem varlığı. 12.94 milyar ödemesi gereken kısa vadeli yükümlülüğü de 11.49 milyar. Yani birbirlerine yakın oranlar. Biraz daha aranın açık olmasını isterdik. Yani daha çok bir dönem varlığı olmasını isterdik ama yine de karşılayacak kapasitesi var. Şirketin gelirlerine yönelik bir analiz yapmak için açtığım tabloda da burada satış gelirlerine bakıyorum. 10.55 milyar gözüküyor. 2025'in 9. ayında 10.55 milyar. 2024'ün 9. ayında bu rakam 9.17 milyar. Satışların maliyetine baktığımızda da aşağı yukarı aynı oranda arttığını görüyoruz. 2025'in 9. ayında 7.61 milyar, bu rakam 2024'ün 9. ayında 6.84 milyardı. Yani şirketin karlılığını etkileyecek bir şey yok yani maliyet ve satışların gelirler açısından bir değişiklik olmamış. Onun dışında yeni iş ilişkilerine baktığımızda da şurada tabloda gözüküyor, %51'lik bir oran var. Yıllık satışlara oran olarak. Bu da yani daha yüksek olmasını beklerdik ama yine de kötü bir oran değil. Burada benim bu şirketi seçmemdeki temel parametre çeyreklik net kârdaki artış oranı. Tabloda gözüküyor burada. 200 milyondan 1 milyarlık net kârda bir artışı var şirket. Yani bunu BIST'te fiyatlayacağını düşündüğüm için seçtim. Tabii ki yatırım kararlarınızı kendiniz vereceksiniz. Hani burada bir yatırım tavsiyesi de bulunmuyorum. Ama rakamları benim için anlamlı olduğunu düşündüğüm için de paylaşmak istedim. Onun dışında ikinci şirkete de bakalım. Onu da bir kontrol edelim. İkinci şirketimiz AHSGY, AHS Gayrimenkul.
Bir bakalım. İşlemleri ben göstereceğim tekrar. Şuradan şöyle açacağım. Şirketin bir yıllık hareketlerine baktığımızda bunun değerlendiğini, fiyatlandığını görüyoruz bir miktar. Yani 18-20 TL bandından başlamış. Şu anda 47.12'den fiyatlanıyor. Yani bunu aşağı yukarı 50 bandına kadar da çıkmış. Yani şirket 2,5 katı civarında aşağı yukarı bir fiyatlanmış. Şimdi bu fiyatlamanın bilançoda bir karşılığını görecek miyiz ona bakalım. Burada 2025 9. aydaki net dönem karına baktığımızda 1.14 milyarlık bir rakam var. 2024'ün 9. ayına baktığımızda 139 milyonluk bir rakam var. Ki 2024'ün 9. ayından sonra şirket zarar açıklamış. 2024'ün 12. ayı, 2025'in 3. ayı zarar açıklamış. 2025'in 6. ayında da kâra geçmiş. 9. ayda da çok büyük bir kar oranı açıklamış. BIST'teki fiyatlaması 2,5 kat artmıştı bir yıl önceye göre. Yani 139 milyonluk 2024'ün 9. ay bilançosundaki fiyata göre 2,5 kat artış vardı. Bu da aşağı yukarı yani 150 milyon desek, yani aşağı yukarı 400 milyon civarında bir kar açıklaması gerekirdi. Şu anda 1.14 milyonluk bir kar var. Yani BIST'teki fiyatının bir tık aşağıda fiyatlandığını düşünüyorum. Yani dönem net karı güzel gözüküyor. Yalnız burada ben 67 milyondan 1.14 milyara çıkan bir karı da incelemek istedim. Nereden kaynaklanmış onu da bir bulalım hep birlikte. Şimdi dönem net karındaki hareketlere bir tekrar burada dönemsel olarak hangi dönemde kırılma var ona bir bakacağız. 2024 12. ayında 260 milyon zarardan şirket 15 milyon zarara düşmüş. Yani buradaki zararda da ciddi bir gerileme olmuş. 2025'in 6. ayında bu rakam kâra geçmiş. Şimdi burada öncelikle dönem varlığa baktım. Burada dikkatimi çeken rakam nakit ve nakit benzerlerindeki rakam. Burada 1.12 milyarlık bir rakam var. 1.12 milyara da dönemsel olarak baktığımızda şimdi nakit ve nakit benzerlerinden anladığımız bilanço analizinde şu: şirketin bu kasasında tutabileceği bir para, onun dışında bankadaki hesaplarında tutabileceği bir parayı kastediyor nakit ve nakit benzerleri. Yani tabii 1.12 milyarı çoğu şirket kasasında tutmaz. Yani bu büyük bir ihtimalle bankadadır ama bunu tam bir öyle mi değil mi onu bilmemiz mümkün değil. Burada önemli olan bu para bankadaysa, bunun bir getirisi varsa bu şirkete kaynak sağlar. Şirketin ben karlılığını finansal tablolarda gelirlerini incelerken şöyle bir kalem altında buldum. Bunu hemen paylaşmak istedim. Video çok uzun olmaması için bunları analiz ettikten sonra videoya ekliyorum. Burada şirketin öz kaynak yöntemiyle değerlenen yatırımların karlarından paylar diye bir kalem var. Buradaki rakama bakarsanız 2025 9. ayında çok ciddi bir rakam oluşmuş. 1.30 milyarlık. Yani bunu olumlu bir parametre olarak bir kenara not almak lazım.
Şirketin borç ödeme kapasitesine baktığımda da burada 2025'in 9. ayı için 1.45 milyarlık dönem varlığıyla şirketin sadece 45 milyonluk bir borca sahip olduğunu görüyoruz kısa vadeli yükümlülük olarak. Bu arada çok ciddi bir fark var. Şirketi için çok olumlu bir parametre olarak bir kenara not alıyorum. Son olarak da şunu paylaşmak istiyorum. Şirketin çeyreklik satışlarında da çok ciddi bir artış var. Burada 50 milyonluk bakiyeden 300 milyona çıkan bir bakiye görüyoruz. Çeyreklik FAVÖK'üne baktığımızda burada da aşağı yukarı 50 milyondan 250 milyon civarına çıktığını görüyoruz. Ciddi artışlar bunlar. Onun dışında çeyreklik net kâra baktığımızda da 200 milyonun altından şu anda, yani 200 milyon altında bir rakamdan şu anda 1 milyara çıktığını görüyoruz. Yani bu hafta için belirlememin sebepleri bunlardı. Yatırım tavsiyesi değildir. Herkes alım satım kararını tabii ki kendi verecek. Ben bilançoları okuyarak bazı yorumlar yapmaya çalışıyorum. Videoyu faydalı bulduysanız, beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Daha çok kişiye ulaşmak için bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Herkese iyi pazarlar, iyi haftalar dilerim şimdiden.